Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz ikişer ikişer sayacağız. Hadi başlayalım. iki, dört, şöyle görün. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi on iki diye sayacağız. on iki, on altı,
On dört,
on dört, on altı, on sekiz, sonra yirmi, sonra yirmi iki arkadaşlar. Bunları öğrenin, tamam mı? Öğretmenleriniz size gönderiyor. yirmi iki. Biraz büyük olacaktı ama bir şey olmaz. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz. Şimdi acaba ne gelecek düşünelim. otuz. Hmm, otuz. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz otuz iki. otuz iki. otuz iki. Buradan devam etmiyor diye, devam ediyor da burada sıkışık olacak diye buraya yazacağız değil mi? otuz iki, otuz dört, otuz dört, otuz iki, otuz dört, otuz altı. Sonra otuz altı ve otuz sekiz. Ve sonra da arkadaşlar kırk. Bunları bilmezseniz benim yorumumu izleyin. kırk. kırk. Sonra kırk iki. Sonra kırk dört. Burada dört dört var ama kırk dört. Çünkü burada bakın dört yazıyor. Bunlara göre yapacağız. kırk dört.
kırk dört, kırk altı, kırk altı, kırk sekiz, kırk sekiz. Şimdi şöyle bir düşünelim. kırk sekizden sonra ne geliyor diye. Hmm. elli. Siz de düşünün, tamam mı? elli. elli. Ay, elli iki. Biraz karıştırdım ama bir şey olmaz. elli iki. Sonra elli dört. elli, elli, elli altı, elli sekiz, elli sekiz. Sonra altmış. Çünkü bakın burada altı yazıyor. Bakın altı derken A sesi var. Yani altmış. altı derken de A sesi var. altmış derken de A sesi var değil mi? altmış. altmış. Sonra altmış. Durun, düzgün yazamadım. Şu altmışı da altıyı da. altmış. Sonra altmış iki. altmış iki. Biliyorsunuz. Tekrarlayın. altmış iki. altmış iki. altmış dört. Tekrarlayın yine. Evet. altmış dört. altmış dört. Evet. altmış dört. Sonra altmış altı. altmış altı. altmış altı. altmış altı. Sonra altmış. Tekrarlayın. altmış sekiz. altmış sekiz. Sonra ne geliyor? yetmiş. yetmiş yazalım hemen. Hmm, yediyi düzgün yapamadım. Bir şeyleri düzgün yapamadıysanız silin, tamam mı? yetmiş.
yetmiş. Sonra yetmiş iki. Tekrarlayalım. yetmiş iki. yetmiş iki. yetmiş iki. Birleştirince yetmiş iki. yetmiş. Ay, düzgün yazamadım. Ve ters. Şimdi yetmiş iki ve yetmiş dört. yetmiş dört. yetmiş ve dörtü e, birleştirince yetmiş dört oluyor. Buraya sığmadığı için altı yazıyorum. yetmiş dört. yetmiş altı. yetmiş altı. yetmiş altı birleştirince yetmiş altı oluyor. yetmiş altı. Şimdi ne oldu? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. Şimdi hmm, seksen. Ben buraya seksen yazalım. Yüze kadar yapmamız için o yüzden seksen yapıyorum. seksen. seksen. Ne oldu? seksen iki. seksen iki. Birleştirince ne oluyor? seksen iki. seksen dört. seksen dört. Birleştirince seksen dört oluyordur. Hmm. seksen altı. seksen altı. Birleştirince seksen altı oluyor.
seksen sekiz, seksen sekiz. Birleştirince seksen sekiz oluyor. Şimdi ne olabilir? doksan. doksan. dokuz ve sıfırı karış, e, birleştirince doksan olur değil mi? doksan. Hmm, sonra doksan. Sonra doksan iki. doksan iki. doksan ve iki birleştirince doksan iki oluyor. doksan iki. dokuzda düzgün yapayım. Yani yine düzgün yapamadım ama olsun. doksan dört. doksan dört. doksan ve dört birleştirince doksan dört oluyor. Hmm. Tamam. doksan ve altıyı birleştirince doksan altı oluyor. doksan ve sekizi birleştirince doksan sekiz oluyor. Sonra da yüz. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.